Airphone iletişimden merhabalar arkadaşlar. Bugünkü cihazımız Realme C üç. Bu cihazı tekrar daha önceki videolarımızda zaten bahsetmiştik. Size de tekrar söyleyeyim. Realme C üç cihazını Realme C üç Hindistan'la karıştırmayın sakın. Bunda üç kamera var, onda iki kamera var. Özellikler zaten birbirine çok yakın. Ben size çok kısa özelliklerinden de bahsedeceğim bu arada bu cihazın. Cihazın Realme firması nereden çıktı? Bu nasıl bir firma diye sormayın kendinize. Korkmayın da. Neden korkmayın? Şöyle. Üretimi Çin menşelidir bu telefonun. Üreten firma da Oppo firmasıdır. Altını çizeyim, bilginiz olsun. Ben size çok kısa cihazın özelliklerinden bahsedeyim bu arada. Bu cihazın üzerinde üç gigabaytlık bir RAM'i var. Ve onun dışında altmış dört gigabaytlık bir hafızası var bu telefonun. Telefonun üzerinde MediaTek işlemci kullanılıyor. MediaTek G yirmi işlemcisi kullanıyor. Yine bunu bilmiş olun. beş bin miliamper bir pili var dedik telefonun ve burada telefonun altı nokta beş inçlik bir ekran gövde oranı var. Bu telefon alınır mı? Hani ekran sizi doyurur mu? Bana göre doyurur. Neden doyurur? Şimdi zaten telefonu açınca göreceksiniz. Bir telefonu açalım bakalım, beraber görelim. Bu arada kutuyu biz daha önce ufaktan bir açmıştık. Tekrar siz de görün diye bir daha bir açılışını yapalım. Telefonumuzun açılışı bu şekilde arkadaşlar. Telefonu şuradan bir çıkartalım. Cihazın içinden ne çıkıyor size onu da göstereyim. Telefonun içerisinden arkadaşlar iki nokta sıfırlık bir hızlı şarjımız var. Telefonun içerisinden çıkan kablomuz da mikro kablodur. Bilginiz olsun, Type-C kablo değil bu. Ve yine maalesef üretici firmaların yaptığı artık nedir bilemiyorum ama yeni cihazların içerisine yine, e, arkadaşlar kulaklık koymuyorlar, koymuyorlar ve koymuyorlar. Bunlar zaten kulaklık çıkmadı. Bunu da bilin arkadaşlar. Ben size çok kısa cihazı da açayım. Zaten bu cihaz çalışır vaziyetteydi normal şartlarda bunun içerisindeyken. Telefonun arkası şu şekilde. E, diyafram oranı bir nokta sekizlik bir diyafram oranı var cihazın. üç tane kamerası var. Bilginiz olsun. Telefonun arkasında yine aynı şekilde, e, bir parmak izi okuması var. Parlaklığı gayet güzel. Hani albenisi gayet yüksek bir telefon. Onu da size söyleyeyim. Telefonun içinde bir şey fark ettim bu arada. Ben bu telefonu çalıştırmıştım. Telefonun içerisinde Android One var. Şimdi altmış dört gigabayt olup üç gigabayt RAM'de bir, yani bir telefonda Android One bayağı iyi çalışıyor. Bilginiz, onu, onu da söylemişim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Donma yaşamazsınız bunda. Kolay kolay. E, telefon ekran gövde oranı gayet güzel. Performansı da gayet güzel bir telefon. Bu telefonu size önerebiliyorum. Herhangi bir şekilde tedarik etmek isterseniz zaten iletişimde bizi kurabilirsiniz. Alacak arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun. Airphone olarak size teşekkür ediyorum. Hoşça kalın benim canlar.